İşte size verdiğim sözü tuttum çocuklar. Evet, sözünü tutmuşsun. Peki yolculuğa hazır mı bu araba? Niye hazır olmasın? Sadece bir benzine ihtiyacımız var. O kadar. Benim de bir arabam vardı eskiden ama onu sattım. Ama bir tane damaca dolusu benzin kaldı. İstersen vereyim. Çok iyi olur. İşte bak, elimde bir benzin kutusu var. Yani damacası. Evet, yolculuğa çıkabiliriz. Hadi herkes arabaya. Tık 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 çık.
Çok iyi bir arabaya benziyor. Ben bunu düzeltmek isterdim. Tık çık tık.
Al bu benzin kutusunu, yani damacasını. Hadi doldur benzini. Çık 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 çık. İşte bitti. Çık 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 çık.
Şimdi bunların karşısına yolda bayağı çok korkunç yaratıklar çıkacaktır.
Ah, çok uzun bir yol gidiyoruz. Oo, benzinimiz tükenmek üzere.